Doruk ayrıtlarının uzunlukları kök kırk, kök kırk ve sıfır virgül altı santimetre olan prizma şeklindeki beş taşı aralarında eşit mesafe olacak şekilde aşağıdaki gibi aynı hizada birbirine paralel biçimde dizmiştir. Doruk taşların arasındaki mesafeyi herhangi biri devrildiğinde diğerini devirmeyecek şekilde ayarlamıştır. Ardışık taşlar arasındaki uzaklıklar birer bir tam sayıya eşit olduğuna göre A ile B arasındaki uzaklık en az kaç santimetredir demiştir arkadaşlar. Taşların boyu arkadaşlar kök kırkmış. Bu taş devrildiğinde arkadaşlar şu noktadan kök kırk santimetre uzağa gidecektir. Yani şuraya kadar gidecektir. Yani iki taş arası mesafe kök kırktan büyük olacak ki arkadaşlar bu taş devrildiğinde diğerini devirmesin. Kök kırk yedi ile altı arasında bir sayıdır arkadaşlar. Demek ki bu mesafe en küçük yedi olabilir. Aradaki mesafe yedi ise dikkat edersek arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane aralık var. O zaman dört çarpı yediden buralar yirmi sekiz santimetredir. Taşların enlerine baktığımızda ise arkadaşlar sıfır virgül altı santimetre olduğunu görüyoruz. Burada A ile B arasında beş taşın eni de bu aralıkta arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane taşın eni beş çarpı sıfır virgül altıdan üç santimetre yapar. Toplamda yirmi sekiz artı üçten toplam mesafe otuz bir olur en az. Doğru seçenek D'dir. Bir tartışma programında moderatör ve iki tartışmacı aynı anda televizyon ekranında aşağıdaki gibi gösterilmektedir. Televizyonun dikdörtgen şeklindeki ekranının yüzey alanı altı bin santimetre kare olup, ekranda moderatör ve tartışmacıları göstermek için ayrılan bölgelerin alanları eşittir. Tartışmacıların gösterildiği bölümler kare şeklinde olduğuna göre moderatörün gösterildiği dikdörtgen şeklindeki bölgenin çevresi kaç santimetredir? Öncelikle arkadaşlar şuralar A birim olsun. Burası da A birim olacaktır. Yine aynı şekilde burası da A ve burası da A birim olacaktır arkadaşlar. Şurası B birim olsun. Yukarısı iki A birim oluyor. Moderatör tartışmacıların arkadaşlar alanları A çarpı A'dan A karedir. Bu moderatörün alanları da eşit olacakmış arkadaşlar. O da iki A çarpı B'dir. Buradan A eşittir iki B olarak buluyoruz sadeleştirme yaptığımızda. A yerine iki B yazdığımızda arkadaşlar iki B yazarsak şurası da B birimdi. Dikey kenar üç B oluyor çarpı yatay kenar ise iki A yani dört B oluyor arkadaşlar. Televizyonun alanı üç B çarpı dört B'den altı bin santimetre kare oluyormuş. Buradan B kare eşittir altı bin on ikiye böldüğümüzde beş yüz gelir arkadaşlar. Ve B eşittir yüz kök beştir. Pardon on kök beştir arkadaşlar. B on kök beş ise moderatörün çevreye baktığımızda arkadaşlar şuradan iki B var. iki A da dört B'ye eşitti. dört B de alt taraf arkadaşlar. sekiz B buradan iki B de oradan on B'dir çevresi. on çarpı on kök beşten yüz kök beş bulunur çevre. Doğru seçenek B'dir.
Bir mağazada satılan ürünlerin üzerine yapıştırılan altı haneli barkodlar ile her birine farklı birer takip numarası verilmiştir. Bu takip numarası ürünün üzerindeki barkod soldan sağa doğru sırasıyla ikinin doğal sayı kuvvetleriyle çarpılarak elde edilen sonuçların toplamına eşittir. Buna göre üzerine yapıştırılan barkod olan ürünün takip numarası kaçtır? Sıfır yazanları hiç almaya gerek yok arkadaşlar. Sıfır katsayı olacağı için çarpımı sıfır yapacaktır. Şunu da almayız. Burası iki üzeri sıfır da olacaktı. Burası iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört ve iki üzeri beş oluyor. iki üzeri üç ve iki üzeri sıfırın katsayısı sıfır arkadaşlar. Buradan iki üzeri bir alacağız. Artı iki üzeri ikiyi, artı iki üzeri dördü ve artı iki üzeri beş alacağız arkadaşlar. Buradan da iki artı dört artı on altı artı otuz iki oluyor. Topladığımızda sonuç elli dört çıkıyor arkadaşlar. Doğru seçenek D'dir. Aşağıda bir turşucunun sabah dükkanı açtığında raflarındaki turşu kavanozları ve sayıları görülmektedir. Cam kavanozların kapaklarının rengi turşunun çeşidini göstermektedir. Sadece raflarda görülen turşulardan satan bu turşucunun gün sonunda sattığı sarı kapaklı turşu sayısının bir fazlasının yarısı sattığı mavi kapaklı turşu sayısına, bir eksiğinin bir bölü üçü ise sattığı yeşil kapaklı turşu sayısına eşittir. Gün sonunda geriye on yedi kavanoz turşu kalmıştır. Buna göre sarı kapaklı kavanozlardaki turşulardan kaç tane satılmıştır? Hepsinden onar tane var arkadaşlar. Toplamda otuz tane turşu var. Sarıdan x tane satmış olsun arkadaşlar. Maviden x artı bir bölü iki tane satmış olur arkadaşlar. Çünkü sarıdan sattığının bir fazlasının yarısı kadar mavi satmış. Sarıdan sattığının bir eksinin bir bölü üçü kadar da yeşil satmış arkadaşlar. O zaman x eksi bir bölü üç tane üç kadar da yeşil satmış oluyor. Gün sonunda on yedi tane turşusu kalmışsa arkadaşlar otuzdan on yediyi çıkardığımızda on üç tane satmış demektir. O zaman x artı x eksi bir bölü üç artı x artı bir bölü iki eşittir on üç diyebiliriz arkadaşlar. Buradan payda işlemi yaparsak buraya altı ile, burayı iki ile ve burayı da üç ile genişlettiğimizde altı x artı iki x eksi bir eksi iki artı üç x artı üç eşittir altı çarpı on üçten yetmiş sekiz olur. Buradan da arkadaşlar altı, sekiz, üç daha on bir x eşittir yetmiş sekizden bir çıktı, yetmiş yedi oluyor arkadaşlar ve x eşittir yedidir. Sarı kapaklı x tane turşu satmışlar arkadaşlar. Buradan da doğru seçenek C'dir.
Aşağıda bir sinemadaki bilet satış fiyatları ile ilgili bilgi verilmiştir. Kaan Bey eşi, kardeşleri ve çocuklarıyla bu sinemada bir film izlemiştir. Kaan Bey'in sinemaya biletler için ödediği tutar filmi çarşamba günü izlemiş olsalardı otuz T L daha az, cumartesi günü izlemiş olsalardı yirmi iki T L daha fazla olacaktı. Buna göre Kaan Bey film izlemek için toplam kaç tane bilet almıştır? Demek ki arkadaşlar filmi çarşamba hariç hafta içi diğer günlerde izlemiştir arkadaşlar. Diğerleriyle karşılaştırma yaptığı için. X tane tam bilet, Y tane de indirimli bilet almış olsun arkadaşlar. yirmi x artı on altı y T L para ödemiş olacak arkadaşlar. Çarşamba günü izlemiş olsalardı on dört x artı on dört y T L para ödemiş olacaklardı arkadaşlar. Normalde ödedikleri para çarşamba günü ödedikleri paradan otuz T L daha fazlaymış arkadaşlar. Buradan altı x artı iki y eşittir otuz geliyor ve iki ile sadeleştirirsek her tarafı arkadaşlar üç x artı y eşittir on beş buluyoruz. Veya arkadaşlar cumartesi günü izlemiş olsalardı yirmi dört x artı on sekiz y T L para ödemiş olacaklardı. Ve bu ödedikleri para normalde ödedikleri paranın yani yirmi x artı on altı y'nin yirmi iki T L fazlası olacakmış arkadaşlar. Buradan da dört x artı iki y eşittir yirmi iki, x artı y pardon iki x artı y eşittir on bir olarak buluruz. Diğer bulduğumuzda altına yazarsak arkadaşlar üç x artı y eşittir on beş dersek üst tarafı eksiyle çarptığımızda x eşittir dört buluruz. X'i de yerine yazarsak arkadaşlar herhangi birinde y eşittir üç olarak buluruz. Toplamda x artı y yani dört artı üçten yedi kişilik bilet alınmış. Doğru seçenek C'dir. Aşağıda verilen iç içe geçmiş sarı ve mavi renkli çarklardan oluşan sistem ile bir oyun oynanıyor. Oyuncu bu sistemi döndürdükten sonra kazandığı puan çarklar durduğunda kırmızı üçgenin ucunun gösterdiği mavi bölgedeki sayının karekökünden küçük en büyük doğal sayı ile siyah üçgenin ucunun sarı bölgede gösterdiği sayının karekökünden büyük en küçük doğal sayı değeri çarpılarak hesaplanır. Bu oyunu oynayan Kuzey sistemi döndürdükten sonra çarklar durduğunda oluşan görüntü yukarıda verilmiştir. Buna göre Kuzey kaç puan kazanmıştır? Mavinin karekökünü alırsak arkadaşlar kök altmıştan küçük olan en büyük doğal sayı arkadaşlar yedidir. Çünkü kök kırk dokuzdur. Buradan yedi puan kazanır arkadaşlar. Kök ondan büyük olan en küçük doğal sayı ise dörttür arkadaşlar. Yani kök on altıya eşittir. yedi ile dördü çarptığımızda ise kazanılan puan yirmi sekiz olarak bulunur. Doğru seçenek C'dir.
Bir lisedeki tüm öğrencilere ücretsiz kitap dağıtımı yapılacaktır. Aşağıda bu okuldaki öğrenci sayıları ve sınıf düzeylerine göre bir öğrenciye verilecek kitap sayıları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bu okula yanlışlıkla dağıtılacak her kitaptan eşit sayıda gelmiştir. Gelen bu kitaplar dağıtıldığında dokuzuncu sınıflara ait kitaplardan hiç artmayıp tam yetmiş, ancak diğer sınıflara ait toplam bin üç yüz yirmi kitap artmıştır. Buna göre bu okuldaki on birinci sınıf öğrenci sayısı kaçtır? dokuzuncu sınıflara tam yettiyse arkadaşlar bir kitaptan üç x artı on tane gelmiştir. Çünkü altı farklı kitaptan gelecekmiş arkadaşlar. Demek ki bir tane kitaptan üç x artı on tane gelmiş ve öğrenci sayısı da üç x artı on olduğu için herkese yetmiştir arkadaşlar. onuncu sınıflara baktığımızda ise altı tane kitap verilecekmiş arkadaşlar. Yine altı farklı kitap. Bir kitaptan üç x artı on tane gelecekse üç x artı on çarpı altı tane kitap gelmiştir. Bunların ne kadarı dağıtılmıştır diye baktığımızda arkadaşlar üç x eksi on tane öğrenciye altışar kitap dağıttığımızda altı çarpı üç x eksi on tanesi dağıtılmıştır. Geriye kalan nedir? Buradan altı kere üç on sekiz x, on sekiz x birbirini götürdü. yüz yirmi tanesi artmış oluyor onuncu sınıflardan arkadaşlar. on birinci sınıflara baktığımızda yine sekizer kitap dağıtılacakmış. sekiz kitaptan üç x artı on tane gelmiştir her birinden arkadaşlar. Dağıtılan nedir diye baktığımızda sekiz çarpı öğrenci sayısı kadar, yani iki x artı on tane de dağıtılmıştır. Buradan yirmi dört x, burası on altı x oluyor. sekiz x kalır arkadaşlar. seksen eksi seksen sıfır olur. Yani burada da sekiz x tane artmış oluyor. on ikinci sınıflara baktığımızda on tane farklı kitaptan her birinden üç x artı on tane gelmiştir arkadaşlar. Dağıtılana baktığımızda ise on çarpı öğrenci sayısı, yani iki x eksi yirmi tanesi dağıtılmıştır. Kalana baktığımızda ise arkadaşlar otuz x eksi yirmi x oluyor. Yani on x kaldı buradan. yüz artı iki yüzden üç yüz de buradan kalmış oldu. Kalan kitap sayılarına baktığımızda on sekiz x artı dört yüz yirmi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu da bin üç yüz yirmiye eşitmiş. dört yüz yirmiyi diğer tarafa attığımızda on sekiz x eşittir dokuz yüz ve x eşittir elli olur arkadaşlar. X'e elli bulduysak on birinci sınıftaki öğrenci sayısı yerine yazdığımızda iki çarpı elli artı ondan arkadaşlar on birinci sınıflar yüz on kişi olarak bulunur. Doğru seçenek D'dir.